Merhaba. Dikiş makinesinde nasıl etek baskısı dikişi yaparız? Öncelikle ayağımızı takıyoruz. Gizli dikiş ayağımızı buradan şuradan döndürerek şuradaki konumu ayarlıyoruz. İğnemizin en uzun tarafına gelen yere bakınız, şuraya döndürüyorum. Batacak gibi şuradaki beyaz olan şunu döndürerek ayarlıyorum. Şuradaki dikiş mesafem 1 inç boyu 1.2 santimetre. Dikiş ayarımda makinemdeki şu ayara getiriyoruz. Bundan sonra tutmam lazım kumaşı çünkü kaymasını istemiyorum. Ama kumaşı normal kumaşla dikiyorsanız eğer ütülemeniz lazım. Yani ben şu anda ütülemedim. Sadece makinede dikeceğim. Elde tel yaptım. Eğer benim gibi el dikişinden hoşlanmıyorsanız tabii mecburda kalınca yapıyoruz yani de. Şu anda görüyor musunuz bilmiyorum. Heh. Yavaş yavaş gitmeye dikkat ediyorum. Olmadı çünkü tutamadım. Neyse, sonuçta böyle oluyor. İnşallah işinize yarar.